Burada bir emek var. Emeği geçenleri de bir alkışlayalım. Böyle bir atmosferi, böyle bir ortamı yarattığı için. Onların da alkışlarla buraya bekliyor. Tabii ki insanlar geleneklerini, kültürlerini yaşatmalılar. Bunun için çabalayanlar, onların en başında Dursun Bey geliyor. Dursun Bey'i ben mikrofona davet ediyorum. Çok kısaca bir hoş geldin konuşmasını yapacak. Akabinde aramızda değerli konuklarımız var. Sayın Başkanımıza da mikrofon alacağım. Dursun Bey'i alkışlarla mikrofona veriyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer konuklar, Otantik Gençlik ve Spor Kulübü'nün amacı ülkemizin çok zengin olan yöresel halk oyunlarını özünü bozmadan yaşatmak ve güzelim oyunlarımızı gelecek olan kuşaklara daha doğru biçimde öğretmektir. Zaten otantik ismi de buradan alınmıştır. Derneğimiz yok olan kültürümüzü, ananelerimizi, geleneklerimizi korumak ve yaşatmak üzere kurulmuştur. Ayrıca vizyonumuzda fakir olan öğrenciler bir ilk gerçekleştirip sponsor yardımlarıyla öğrencilere sürekli burs verecektir. Çeşitli etkinlikler düzenleyerek her yıl festivaller, yarışmalar, geziler düzenlenecektir. Bu derneğimizin en güzel prensiplerinden biri olacaktır. Çok deneyimli hocalarla Gölcük Halk Eğitim Merkezi bünyesinde çalışmalarını sürdürecektir. Ayrıca kurumumuza katkılarından dolayı öncelikle Gölcük Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ellibeş ve Gölcük Halk Eğitim Müdürü Sayın Orhan Temiz'e teşekkürlerimizi arz ederiz. Otantik Folklor Kurumu'nda 2012-2013 yılı eğitiminde yöreler olan Erzurum, Artvin, Ardahan, Bolu, Bitlis, Elazığ, Ağrı, Gaziantep, Diyarbakır, Aydın, Kafkas, Trakya ve Silifke yöreleri olmak üzere çalışmalarına devam edecek. Buradan tüm emeği geçen, madden ve manen hizmette bulunan tüm kuruluşlar, kişiler ve birimlere ve şimdiden itibaren yardım etmek isteyenlere teşekkürlerimizi borç biliriz. Otantik Folklor Gençlik Spor Kulübü Derneği Yönetim Kurulu.
Evet, teşekkür ediyoruz. İkinci konuşmacı olarak da Sayın Başkanımızı alkışlarla ben davet etmek istiyorum. Niye alkışlar etti? Genelde mikrofonlara başkanımız.
Bundan sonra mikrofon almak da zor. Profesyonel adamın elinden alınca bunu konuştuklarını.
Siz de siyasetçisiniz.
Siyasetçi. Peki öyle olsun. Öncelikle hanımefendilere saygılarımı iletiyorum. Değerli beyefendiler, sevgili hemşehrilerim. Az önce Dursun Başkan'ın ifade ettiği gibi Türkiye'miz bir mozaik ve bu mozaiğin içerisinde çok çeşitli farklı kültürler daha tarihin geçmişinden bugüne kadar yaşamış vaziyette. Ve her kültürün örf ve ananeleri ve geleneklerine göre folklorları da var. Yaşıyor, yaşatılmaya çalışılıyor.
Bizim Otantik Folklor Kulübümüz, derneğimiz uzun zamandır faaliyetini sürdürüyor. Yine burada bir başlamıştık, hatırlıyorum. Bir heyecanla. O zaman Mevlüt Başkan'ın da birkaç ricaları olmuştu. İşte buranın dizayn ve düzenlenmesiyle ilgili. Saffet abi nerede? Heyecanı azalmadı onun mutlaka. Bir kişi kaldı, yine devam edeceğim dedi. Ben bu kültürü, bu folkloru yaşatacağım dedi. Gerçekten de ben kendisini gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Pes etmedi, etmiyor da. Etmemesi de çok güzel bir şey. Demin de ifade ettiğim gibi hedef ne? Kültürü yaşatmak. Örfü, ananeyi, gelenekleri, folkloru, yemeği, neyse, giyimi. Herkes kendi yöresiyle ilgili bu heyecanı yaşamalı ve yaşatmalı. İnşallah bu yeni yönetimle birlikte bu artan heyecan daha da artar. Bu kültürün yaşaması ve yaşatılması anlamında pozitif katkılar koyar. Bizler de dün beraberdik, bugün de beraberiz, yarın da kendileriyle beraber olacağız. Bunda en ufak bir şüpheleri, bir tereddütleri olmasın. Yeter ki amacına uygun kültürün, folklorun, örf ve ananelerin yaşatılması hususunda samimi çalışmalarına devam etsinler. Ben bu duygular içerisinde bir kez daha gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum, yolları açık olsun diyorum ve tüm içtenliğimle her zaman yanlarında olacağımı ifade eder, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Bütün bunlar Mustafa abi bereketi evliya.
Yapılandırma içerisinde olmamız lazım. Yani 3-4 aydır
Yani.
Orhan.
Küçük, gel bu tarafa, gel. Gel.
Şimdi başlıyor, tamam. Başlıyor şimdi. Dinle, dinle. Konuşma. Omuz dinle. Hop, hop. Beni dinle, beni. Hop, hop. Akif. Akif. Yukarı kaçma, hoppa. Şimdi. Hadi sıra oyna. Bir, iki. Yukarı. Yukarı kaçma. Beni dinle, beni, beni. Gel. Ya beni dinle. Gel, gel. Bak şimdi bak. Hadi, ha. Hop, hop. Bak, bak, bak. Bana bak. Hop, hop. Şimdi, şimdi, bak, şimdi, şimdi. Bak şimdi. Bir, iki. Bak, gel. Gel. Omuz, omuz. Bir, iki. İki, bir, iki. Üç, dört, yasla. Bir, iki. Hadi, siyah. Siyah, siyah. Böyle, ha. Siyah. Yukarı, şaşma. Omuz dinle. Siyah, siyah. Şaşma, şaşma. Hop, hop. Ayak vur, ayak. Bak şimdi. Hop. Ayak vur, aferin. Yukarı, dik. Siyah. Yukarı, şaşma. Habere, ha. Bir, iki. İki, iki. Habere, ha. Omuz, omuz.
Kızlar domuz. Yalan yalan. Üçtür beştir. Kızlar hoştur. Hop hop. Elini sallama. Bir. El vursa. Hatta tek. Tek tek. Bir, iki. İki, bir, iki. Üç, bir yasta. Hatta siyah. Hatta ha. Siyah, siyah. Şimdi canlı. Canlı canlı. Hop hop. İki de şaşma. Siyah, siyah. Hadi ha.